Poyraz gözükmüyor. Poyraz nerede acaba? Hemen onu arayıp bulmam lazım. Odasında mı acaba Poyraz? Bakalım. Odasında yok. Allah Allah. Nereye gitmiş olabilir acaba ya? Bir de gideyim de mutfağa bakayım. Oradadır kesin, abur cubur yiyor olabilir. Aa, burada da yokmuş. Bakayım. Aa, içeride oyun oynuyormuş Poyraz.
Ah, bu dolaşan sarı de ne? Ah, annemi çağırmalıyım anne. Anne. Anne, anne.
Efendim oğlum, ne oldu anneciğim?
Galiba evin içinde sarı el dolaşıyor.
Ne sarı el anneciğim? Ha? Sarı el falan yok anneciğim. Ben mutfaktayım, iş yapıyorum. Kimse de yok. Abur cuburu fazla kaçırdın herhalde. Ya da çizgi film mi fazla seyrettin Poyraz?
Hayır, ben burada treninle oynuyordum.
Allah Allah, hayal görüyorsun herhalde anneciğim, kimse yok evimizde. Hadi ben yemek yapmaya devam ediyorum. Sen...
Sarı el geldi.
Hayır annem, sarı el diye bir şey yok.
Ya bu kadar kadar.
Allah Allah. Tamam, ben şimdi arar bulurum o sarı eli, tamam mı Poyraz? Sen oynamaya devam et, ben de sarı eli bulayım. Oh, hemen annesini şikayet etti beni ya. Oh, bir gideyim de bulayım bakalım Poyraz'ı. Şikayet etmesin beni.
Annem sarı el yok diyor. Şimdi ben o sarı ele gününü gösterdim. Şimdi sarı eli kandıracağım.
Oo, işte buldum. Poyraz buradaymış. Hey, bu Poyraz değilmiş ya. Bu başkası çıktı. Eyvah, gideyim de ben Poyraz'ı başka yerde arayayım. Bu başkaymış. Zombi çıktı bu ya.
İşte seni kandırdım sarı el.
İşte buldum. Poyraz buradaymış.
Hey!
Aa, bu da ne? Her yerden maskeli çocuklar çıkıyor ya. Bu da Poyraz değilmiş. Allah Allah, bu Poyraz nerede?
Ahaha, sarı eli yine kandırdım.
Acaba Poyraz bu çadırın içinde mi oynuyor ya? Bakalım, hiçbir yerde bulamıyorum. Her yerde maskeli çocuklar çıkıyor. Bakalım. Aa, çadırın içinde de kimse yok. Bu Poyraz nerede ya? Hemen onu bulmam lazım.
Anne, anne, sarı el her yerde karşıma çıkıyor.
Allah Allah, ne sarı el anneciğim, yok kimse evimizde. Sarı el diye de bir şey yok anneciğim, nereden çıkartıyorsun?
Ya bu kadar kadar.
Nasıl? Kocaman mı?
Hayır, bu kadar kadar.
Allah Allah, gel beraber bakalım anneciğim. Sarı el diye bir şey yok. Bakalım. Bak hiçbir şey yok.
Onu bir daha kandıracağım.
Bak hiç kimse yok anneciğim. Oyuncakların var, oynuyorsun. O maskeyi niye çıkardın anneciğim? Ha, niye taktın annem o maskeyi yüzüne?
Onu bir daha kandıracağım.
Nasıl kandıracaksın? Maskeyle mi kandırdın sarı eli?
Evet.
Allah Allah. Bakalım anneciğim bak. Yok. Baksana odanıza da bakalım gel. Bak yok anneciğim sarı el. Sen hayal gördün herhalde. Çok çizgi film seyrettin herhalde. Hayal kuruyorsun.
Ya hayır. Trenimle oynuyordum.
Evet. Trenin...
Birdenbire gördüm.
Allah Allah, sarı eli mi gördün?
Evet.
Ne yapıyor peki sarı el sana?
Sarı bana gerçekten bir şey yapamadı.
Yapamadı mı? Aferin sana. Yapamaz tabii ki de oğlum. Ben varım evde. Kimse yok. Hadi bakalım sen geç oyuncaklarınla oynamaya devam et.
Ben ona maskeyle kandırdım diye o bana bir şey yapamadı.
Öyle mi? Tamam. Gene gelirse gene maskeyle kandır. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Tamam hadi sen geç oyuncaklarınla oyna. Ben de yemeği yapmaya devam edeyim. Allah Allah, çok çizgi film seyretti herhalde. Sarı el deyip duruyor. Maskesini de buraya bıraktı gitti. Bir de maskeyle kandırdım diyor. Heh, şöyle koyalım maskesini de. Of, annesine de şikayet etti beni söyledi. Aa, burada Poyraz'ın bir sürü abur cuburları varmış ya. Ay, rengarenk şekerleri var. Meyve suyu var. Sütü var. Aa, çok güzelmiş. Ben Poyraz'la arkadaş olabilmek için şuradaki sütünü götüreyim Poyraz'a vereyim. Belki o zaman beni korkutmaktan vazgeçer. Maskeli çocuklar hep Poyraz'mış ya. Ben de kandım. Başka çocuklar var zannettim. Ha, aldım şimdi. Sütünü götürüyorum. Bakalım oyun oynuyordu Poyraz. Aa, hala oyun oynuyor. Merhaba Poyraz. Merhaba, ben geldim. Bak sana süt getirdim Poyraz. Poyraz. Aa, hiç beni duymuyor bu çocuk ya. Kulaklarımı duymuyor acaba? Yo, annesiyle konuşuyordu. Poyraz, bak sana süt getirdim. İçmek ister misin?
Sen kötü sarı Değil mi?
Hayır, ben kötü bir sarı el değilim. Ben seninle arkadaş olmaya geldim. Bak sana süt bile getirdim Poyraz. Al bakalım, iç istersen. Al al, al Poyraz. Afiyet olsun. Seni çok sevdim. Bir kerecik öpebilir miyim Poyraz seni? Yanağından. Bakayım. Beni annene de söyledin ama ben seninle oyun oynamaya gelmiştim. Bakalım bir tanecik öpeceğim. Poyraz, Poyraz bir tanecik öpeceğim seni. Çok tatlıymışsın. Afiyet olsun Poyraz. Ben şimdi gidiyorum ama sonra tekrardan seninle oynamaya gelirim, tamam mı? Benden korkmana hiç gerek yok. Sen beni maskeyle korkuttun. Hadi bay bay. Hoşça kal Poyraz.